Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oğlum eee, şu an kazıyor orayı. Erdem şuraya yapar mısın? Şuraya yap oğlum. Heh. Buraya kazı. Heh. Böyle güzel bir şekilde kazıyoruz. Tertemiz bir şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle. Bu şekilde kazıyoruz. Evet Erdem. Erdem. Kazıdık mı oğlum? Erdem. Bakar mısın? Kazıdık değil mi? Başka ne yapacağız? Onu mu? Yok. Onu değil. Harcımızı yapacağız. Tamam mı? Evet arkadaşlar. Harcımızı yapacağız böyle. Biraz su katacağız. Hafif yoğurt, yoğurt tarzı gibi bir şey yapacağız. Ve karıştıracağız. Karıştıralım. Evet arkadaşlar. Öyle harçlıyoruz. Birazcık. Hayır, fazla mı çıktı? Az bir şey suyunu döküyoruz. Ve gördüğünüz gibi karıştırıyoruz. Biraz daha. Heh. Az daha. Gördüğünüz gibi biraz daha karıştıracağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Erdem de şu an karıştırıyor. Erdem ne yapıyoruz oğlum? Hı? Hayır, oraya dökülmez, buraya dökülür. Karıştır. Hadi. Yaptık mı? Biraz daha harçlayalım oğlum. İyice yoğurt gibi olsun. Hamur gibi olsun. Biraz da hamura benziyor ama. Ee, tamam. Şimdi
Ha, tamam. Ah.
ne yapacağız oğlum şimdi?
Oradan. Ah.
Tamam, gidelim. Gel oğlum. Bakalım ne yapacakmış benim oğlum.
Ya bunu burada burada.
Tamam. Ne yapacağız benim oğlum?
Burada. Ben baba.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir dakika. Önce önünü temizlerim oğlum.
Baba bunu bana versene.
Tamam, vereceğim oğlum. Sen neyini giyer misin yavrum? Onu da verir misin bana oğlum? Ama kirletmeden yapalım, tamam mı?
Tamam.
Şöyle. Önce burayı temizleyelim etrafını. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Erdem oğlum, bana yardıma gelir misin? Bunu beraber yapacağız. Böyle alıyoruz. Buraya sürüyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İlk kez yapıyoruz. Hiç yapmamışız.
YouTube'da izlediğimiz videoları izledik. Kendimizi öğrenelim dedik. Hayır oğlum, kenarlara akıtma. Bak kirletiyorsun, anne kızacak bize oğlum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Biraz fazla sulu olmuş ama inşallah tutar. Temennimiz odur. Tutar inşallah. Hı. Şimdi bunları da bek oraya vurma. Oraya vurma. Oraya vurma oğlum. Hı. Biraz fazla sulu olmuş. Akıyor.
Bana bebe.
Hı? Tutar inşallah. Bunu daha önce yapan varsa, daha iyisini yapmam varsa yorumlara bekliyorum.
Hı?
Erdem oğlum, kirletme kendini yavrum. Hı. Şöyle güzel bir şekilde yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve bir dakika oğlum. Şunu alıyoruz. Biraz üstüne yapalım. Değil mi? Dökelim oğlum biraz. Hı. Aynı şekilde dökelim. Belki tutar. Alttaki biraz daha şey ama.
Hı?
Oğlum elimi kirletme. Yapma oğlum. Sen ancak kirletmesini biliyorsun. Bak. Bozdun, kirlettin. Heh, aferin bak böyle. Bak benim oğlum nasıl döküyor. Aferin benim oğluma. Aferin benim yavruma. Vallahi her yeri kirlettik, anne bizi dövecek. Ben sana söyleyeyim oğlum. Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Yaptık.
Aferin sana, yaptık.
Yapayım.
Evet, yapalım oğlum. Oldu mu?
Olmadı.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Abi evini her yerini kirletmiş olduk gördüğünüz gibi.
Baba hadi.
Evet, şimdi ne yapacağız? Böyle yapacağız ve bu şekilde yapıştıracağız. İnşallah tutar. Tutar herhalde ya. Kirletmediğimiz yer kalmadı ama. Oğlum anne bizi dövecek, ben sana söyleyeyim.
Hı.
Biraz kenarda böyle yapalım.
Baba bu benim ya.
Burada düşüyor. Hmm, bir ne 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 gün e, bunu yapacağız. Ablam.
Ne diyorsun oğlum?
Bunu.
Peki bunu biz nasıl yapacağız oğlum? Bize anlatır mısın bunu?
Ay.
Aa, elini kirlettim. Bak ben de elimi kirlettim. Hı? Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Bak. Bak ben de annemin de yaptım.
Şimdi elimizi yıkayacağız. Elimi yıkayalım. Elimizi yıkayalım değil mi oğlum? Oğlum sen de elini yıka. Her yerini kirletiyorsun be oğlum. Elimizi yıkadıktan sonra ne yapıyoruz? Havluyla elimizi kurutuyoruz. Sen de kurut. Sonra gel. Geldik. Şimdi arkadaşlar
Kaç kaç.
son hali böyle yaptı ama biz bu şekilde bırakmayacağız değil mi Erdem?
Bebeğim yapıyorum ve çorap yapacak.
Erdem biz bunu nasıl yapacağız? Temizleyeceğiz, doğru mu oğlum?
Hı?
Temizleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bu şekilde fayansımızı güzel bir harçla yapıştırdık. Ve bu videonun da sonuna geldik. Erdem'le beraber çok güzel bir iş başardık. İzleyenler için çok teşekkür ederim. Kanala abo-, kanala abone olmayı unutmayın. Yorum ve beğen yapmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum.